Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi olarak vermiş olduğumuz meclis araştırma önergesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, Başbakanın hazırlattığı projelerin çevre dengesini bozacağı yönünde birçok görüş ve rapor bulunmaktadır. Son olarak Gezi Parkı'ndaki ağaçların sökülmesi protestolarıyla başlayan süreç tüm yurda yayılmıştır. Başbakanın kışkırtıcı konuşmaları bu olayların üzerine adeta benzin dökmüştür. Başbakan tarafından olaylara katılanların çapulcu, ayyaş ve marjinal olarak tarif edilmesi, sanatçılara karşı nereden geldiğini bilemediğimiz nefretini meydanlarda sürekli dile getirmesi, kendi isteğine göre alışveriş merkezi, kışla ya da opera binasının yapılacağını söylemesi, Atatürk Kültür Merkezi'nin tadilat halinde olduğu açıklandıktan sonra bir anda yıkılacağının açıklanması, o şehrin belediye başkanını takmaması gibi olaylar bizim bu araştırma önergemizin verilme nedeni olmuştur. Bir başbakan düşünün ki gönlünde başkanlık sisteminin yattığını söyleyip aynı programda dakikalar içerisinde öyle bir şey söylemediğini iddia edebilmiştir. Bir başbakan düşünün ki camiye ayakkabılarıyla girdiler, içki içtiler söylemini doğru olmadığını bile bile sırf halkı kışkırtmak için meydanlarda dile getirebilmektedir. Ben bile bile diyorum çünkü Yeni Şafak yazarı Süleyman Gündüz'ün ifadesine göre Egemen Bağış konu hakkında detaylı bilgiyi cami müezzininden almış, Yüce Allah'ın evinde hiçbir zaman içki içilmediği ve, ve caminin polisin gaz bombalarından kaçanların, yaralananların sığındığı bir hastaneye dönüştürüldüğü bilgisini birinci ağızdan dinlemiştir. Ya Bağış bu konuda bilgiyi başbakana vermedi ya da başbakanın tehlikeli bir planı var. Bu konuda ya da yakında bir inkar gelirse hiç şaşırmamak gerekir. Bir başbakan düşünün ki Ankara'da önceden kendi belediyelerine hazırlattığı belediye çalışanlarının taşınması yöntemiyle yapılan habersiz mitinglerde iktidarlarının ülke genelinde yüzde yetmiş altının hizmetkarı olduğunu söyleyebilmekte, arkasında bulunan kurmaylarının eşi üzerinden müdahalesiyle yetmiş altı milyona dönüş yapabilmektedir.
Başbakanın bir söylediğini başka bir zaman inkar etmesi tüm Türkiye için artık bilindik bir gerçektir. Bir başbakan düşünün ki Wall Street'te on yedi kişi öldüğünü iddia edebilmekte, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliğinden anında gelen hiçbir polis müdahalesinde ölümle sonuçlanmamıştır açıklamasıyla açığa düşebilmektedir. Bir başbakan düşünün ki Adana'da olaylar sırasında düşerek şehit olan polisimizi bile göstericiler tarafından öldürüldü diyerek vatandaşlarımızı tahrik edebilmektedir. Bir başbakan düşünün ki halkın tepkisi üzerine kendisinin de çapulcu olduğunu açıklayan bir bankanın genel müdürüne ayar verebilmekte. Bir başbakan düşünün ki faiz lobisi diye bir şey keşfedip Borsa İstanbul'da yaşanan işlemlerin geri alınmasını, teknik arızadan dolayı nedense açılmasını, açılmamasını insanların gözünün önünden çekebilmektedir. Bir başbakan düşünün ki ümüğü sıkmayı kendisi için bir görev sayabilmekte ve açıkça herkesi tehdit edebilmektedir. Bir başbakan düşünün ki Taksim eylemcileriyle görüşeceğini açıkladıktan sonra Taksim'e polis müdahalesi yaptırabilmekte ve de bir tiyatro oyunu gibi küçük bir gruba üç toma ile bir ileri iki geri şeklinde hareketlerle saatlerce canlı yayın yaptırarak psikolojik savaşın tekniklerini kullanabilmektedir. Bir başbakan düşünün ki ana muhalefet partisini bir pislik olarak tanımlayabilmektedir. Başbakan pislik görmek istiyorsa Pensilvanya'nın dahi Bülent Arınç'ı uyardığı gibi uzaklara değil, Adalet Kalkınma Partisi hükümetindeki yolsuzluk iddialarına bakması yeterlidir. Ve böyle bir başbakanın ortaya koymuş olduğu projeler ve bu projelerle ilgili olarak anlattıklarının ne kadar doğru, ne kadar gerçek dışı olduğunu ortaya koyabilmemiz yasama olarak bizim görevimizdir. Değerli milletvekilleri, Taksim olaylarından sonra yaşanan gelişmelerle birlikte bir kavram Adalet Kalkınma Partisi yetkilileri tarafından sıkça, sıkça kullanılmaya başlanmıştır. Vandalizm. Vandalizm kısaca başkasının ya da kamunun sahiplendiği, önemsediği ve değerli bulduğu bir maddeye çeşitli yöntemlerle zarar verilmesidir. Her ne kadar A K P yöneticileri tarafından meydanlarda hakkını arayanlar vandal olarak nitelendirilse de asıl vandalların kimler olduğunu yaşanılan birkaç örnekte görebilirsiniz. Bir heykele ucube diyerek yıktıranlar, tarihi buluntulara çanak çömlek diyenler, Ki bu buluntular şu anda dünya ve İstanbul tarihini değiştirmiştir. İstanbul'un yerleşik hayatının sekiz bin beş yıl öncesine dayandığı ve otuz altı gemilik bir filonun bulunması İstanbul ticaretinin önemini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Tarihi ada silüetinin bozulmasına göz yumanlar, Atatürk Orman Çiftliği'ne saray yaptıranlar, tükürük bezlerinden gelen salgılarını heykellerin üzerinde denemek isteyenler, işte vandallar bunlardır. Halkın karşı çıkmasına rağmen, halkın karşı çıkmasına rağmen Topçu Kışlası yapımındaki ısrar doğaya karşı olan vandalizmin tipik örneğidir. Yoksa C N B C'nin iddia ettiği gibi Topçu Kışlası ve A V M ihalesi için Başbakanın damadının çalıştığı Çalık grubuna söz mü verilmiştir? Değerli milletvekilleri, A K P tarafından İstanbul'a yapılacak üçüncü havalimanı inşaatı için iki buçuk milyar metreküp hafriyat kullanılacağı açıklanmıştır. Atatürk Barajı'nın inşasında bile seksen milyon metreküp hafriyat kullanıldığı göz önünde bulundurulur ise bunun otuz kat fazlası bir hafriyat kullanımının nereden temin edileceği, bu işin nasıl yapılacağı ve ne kadar süreceği konusunda detaylı bir açıklamaya ihtiyaç vardır. Yine üçüncü havalimanı inşaatı için ilgili alanda iki milyon beş yüz on üç bin üç yüz kırk bir ağaç olduğu, altı yüz elli yedi bin dokuz yüz ellisinin mecburen kesileceği, bir milyon sekiz yüz elli beş bin üç yüz doksan bir ağacın ise taşınabileceği bilgilerine yer verilmişti. bir milyonun üzerindeki ağacın nasıl ve nereye taşınması düşünülmektedir. Başbakanın çokça ifade ettiği iki milyar sekiz yüz milyon ağaç dikildiği yönündeki söyleminin ne kadar gerçeği yansıtıp yansıtmadığı kurulacak olan komisyonla saptanabilecek, atıp tutmaların önüne geçilebilecektir. Bu kadar ağaç için İç Anadolu büyüklüğünde bir alanın ormana dönüşmüş olması gerekirken böyle bir durumu aranızda göreniniz var mıdır bilemiyorum. Başbakanın yaptıklarını ve yapacaklarını abartarak dile getirmesi, çaresizliğini ve ne heybede ne de torbada artık söylenecek gerçek bir şey kalmadığını göstermektedir. Bu konular hakkında hükümetin detaylı bir bilgi, bilgi vermemesi nedeniyle meclis araştırmasının açılarak hükümetin ve özellikle de Başbakanın söylemlerinin denetlenmesi önem taşımaktadır. Meclisin yetkilerini kullanması yurttaşlarımıza söylenecek olan gerçek dışı beyanatların önüne geçilmesini sağlayacaktır. Değerli milletvekilleri, son olarak Adalet ve Kalkınma Partili milletvekili arkadaşlarımızdan bir ricam olacak. Başbakan'a bir sorun. Topçu Kışlası'nın tekrar yapılma isteğinin altındaki yatan neden nedir? Nedir bu ısrar? yetmiş yıl önce yıkılmış olan bir kışlanın tekrar meydana çıkarılma isteği neden bu kadar önemlidir? Haftalardır süren bu ısrar doları, avroyu, faizleri yükseltti.
Yurttaşlarımızı huzursuzluğa etti. Değer miydi? Bütün ülkeyi, bütün dünyayı karşınıza almaya değer miydi? Yoksa gerçekten C N N International'da Christiane Amanpour'un söylediği gibi şov bitti mi? Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.